Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. DLS 21 oyunuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere DLS videolarımıza devam ediyoruz. Şuradan göstereyim. Zafer mücadelesinde kalmıştık en son ve bir canımız da gitmişti. 2-3 maç yaptık. Bir tanesinde berabere kaldık. İki tanesinde ise mağlubiyetle iki canımız gitti arkadaşlar. O yüzden tek canımız kaldı. Şimdi bu maçı yapacağız ve ardından eğer canımız biterse online maçlar yapacağız arkadaşlar. Her zamanki gibi gördüğünüz gibi kadrom bu şekilde. Hemen hızlıca zafer mücadelesine geçelim arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olarak bana destek olmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet, rakibin kadrosu biraz güçlü görünüyor. Bakalım Januzaj, evet, Tielemans, Firmino ileriye doğru. Rodallega, Rodallega'nın pası geçmedi. Şimdi rakibin atağını izliyoruz ama Perin kademeye girdi. Alisson Becker pas verecek arkadaşını arıyor. Maalesef hatalı pas geldi. Şimdi Emerson'da top. Emerson da hatalı pas. Perin Rodallega'ya doğru attı. Rodallega topa yetişti. Emerson ileriye doğru atıyor. Rodallega mı yetişecek? Rodallega içeriye doğru veremedi. Firmino'ya gelmiyor top. Evet, şimdi Amavi kademede. Alisson ileriye doğru bir vuruyor. Roberto Firmino kafa vuramıyor topa. Evet, çok ataklar çok hızlı arkadaşlar. Yani bir ben atak yapıyorum, bir rakip atak yapmaya çalışıyor. Nicolas Pepe defans arkasına Rodallega'ya güzel bir pas. Roberto Firmino içeride. Roberto Firmino'ya pas. Keşke vermeseydik arkadaşlar o pası ya. Evet, hadi lan, hadi lan. Ah be. O paslar bir geçseydi güzel olacaktı ama. Evet, şimdi Gervinho ile geliyor rakip. Golü yedik arkadaşlar. 1-0 öne geçti rakip. Yani güzel bir gol de attılar. Maalesef bizim defansımızdan kaynaklı bir zayıflık oldu. Rodallega pası bir türlü geçiremiyoruz.
En iyisi kaleciye doğru dönelim biz. Sergio Ramos. Evet, verdi Pepe. Maalesef Sergio Ramos'a bir faul yaptılar. Evet, şöyle hemen ileriye doğru vuralım Sergio Ramos'la topu. Pepe koş lan, koş lan Pepe, hadi lan. Maalesef kaleci çıktı ve topu aldı arkadaşlar. Kaleci Perin. İleriye doğru topu dikiyor kaleci Perin. Gervinho ile geliyor rakip. Kaleci çık kaleci. Helal olsun lan kaleci Keratan. Vur Alisson baba. Bir kafa gelsin. Oho. Hadi lan, hadi lan, kırmızı o. Kesin kırmızı. Ya biz arkadan kayıyorlar yani. Sarı veriyorlar, yok böyle. Pepe. Pepe koş kardeş. Pepe koş. Hadi lan. Hadi lan. Aha, Firmino golü attı arkadaşlar. İçeriye doğru Pepe topa yetişti ve ortasını açarak Roberto Firmino. Evet, gördüğünüz gibi ortaya açtım şöyle içeriye doğru. Pepe son anda topa yetişti. İçeriye doğru ortasını açtı ve Firmino kaleci topu kontrol etmeden golünü atmayı başardı. Şimdi top kalecide Alisson. Sergio Ramos. Roberto Firmino ve maç bitti arkadaşlar. İlk yarı bitiyor. Şöyle bakalım değişiklik yapabilir miyiz? Şöyle mesela Mesut Özil'i çıkaralım bir kadrodan. Hemen Nacho'yu koyalım. Hemen devam edelim. Değişikliklerimizi yaptıktan sonra arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet, rakip güzel bir çalım attı. Hadi lan Firmino, hadi lan. Hadi lan, ver Rodallega, evet Rodallega. Ver içeriye, evet Firmino. Firmino. Şut. Helal lan Firmino. Arkadaşlar Firmino'yla da yine deliğinden topu geçirmeyi başardık. Şöyle göstereyim. Rodallega'nın peşinde adam vardı ve güzel bir orta yaptık. Firmino'nun peşinde de iki tane adam vardı ve iğne deliğinden neredeyse topu geçirmeyi başardık. Kaleci Perin'i de mağlup ettik arkadaşlar. Şimdi gol yemememiz lazım. Geliyor adamlar, geliyor. Arkadaşlar bir ver şu kartı ya. Alisson Becker topu dikiyor Firmino. Bir kafa gelsin. Kaleci tut. Vallahi.
Perin ileriye doğru, maalesef top geçmedi. Ve Sergio Ramos. İleriye doğru bir pas. Defans arkasına Pepe. Anam, topu herhalde ben vurdum. Hadi lan, hadi lan. Hemen geri dönelim. Geri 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 geri. Geri gel, geri gel. Aha gol yedik. Aa vallahi atamadılar arkadaşlar. Helal olsun kalecimize. Alisson Becker babaya. Yani yine yaptı yapacağını. Rakip korner vuruşundan yararlanamadı. Benzema bir kafa vurdu maalesef. Top çerçeveyi bulmadı ve Alisson Becker'le bir kaleci atışımızla başladık. Rakip gol atacak arkadaşlar. Çok direniyor yani. Çok gol atmak istiyor ve Benzema offside'a düştü. Eğer biz bir golle atarsak rahatlayacağız. Hatalı pas. Sergio Ramos kademedi. Alisson Becker'e dönüyor kaleci. O da Amavi. Amavi. İleriye doğru Nicolas Pepe. Koş lan. Koş lan. Hadi açarsın hadi. Ya yapma Alisson baba ya. Hadi lan Sergio kardeş. Hadi lan, hadi lan. Alacaklar, hadi lan, hadi lan. Aha gol yedik. Aha offside arkadaşlar. Yani rakip çok direniyor. Çok ataklar yapıyor da. Maalesef gol atamıyor. 87. dakika. Son dakikalarda bir gol falan yemesek bari. Lan. Lan Tielemans keratası. Hemen geriye dön kaleci. Kaleci vur kardeşim ileriye. Rodallega bir kafa gelsin. Hadi lan Tielemans. Hadi lan Rodallega, Firmino. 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 Zaten yendik arkadaşlar. Evet, maç bitti. Ve maçın adamı ise Roberto Firmino oluyor. Grup maçlarında devam ediyoruz arkadaşlar. Bir canımız kalmıştı biliyorsunuz. Şöyle bir hemen kadromuzu inceleyelim. Ee, buraya hemen Nacho'yu koyalım arkadaşlar. Şuraya oyuncularımızın yerini değiştirelim. Evet, bu şekilde iyi. Şimdi bir maç daha yapacağız bakalım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın.
Evet, yeni bir takımla geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, rakibin kadrosu biraz güçlü zaten. Çok iyi, güçlü bizden. Oo. Perin hemen kademeye geldi şöyle Perin. Kaleci Alisson Becker. İleriye doğru vuruyoruz. Roberto Firmino'dan bir kafa gelmedi. Suarez. Hadi lan hadi lan. Top geçecek lan. Lan lan lan. Evet, şimdi Firmino güzel bir pas defans arkasına. Vur lan. Oo, of. Evet, şimdi rakibin atağını izliyoruz. Evet, hatalı bir pas geldi. Lan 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 lan. Evet, şimdi kalecimiz Alisson Becker ileriye doğru vuruyor Roberto Firmino'ya. Firmino'dan bir kafa Rodallega'ya kar. Rodallega'ya taraf. Rodallega bir orta gelsin kardeş. Firmino geriye doğru. Of. Evet, kademede bir oyuncu var da kim? La tut lan. Allah keratalar. Evet, Januzaj. Januzaj gidiyor. Evet, içeriye doğru pas. Rodallega şutunu çekti, kaleci başarılı. Kaleci kim acaba? Bunların kalecisi güzel bir kurtarış yaptı. Hemen şöyle içeriye doğru bir ortamızı açtık. Nacho bir kafa ve top ağlarda. Topu ağlara gönderen oyuncu Nacho. Evet, güzel bir gol attı arkadaşlar. Kafa vuruşunda. İnşallah bu rakibi de yeneriz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olarak bana destek olmayı da unutmayın. Hemen şöyle kademeye geçelim. Alisson Becker. Pepe. Hemen şöyle ver bakalım Pepe. Januzaj gel kardeş. İleriye doğru Firmino'ya. Firmino topu alamadı. Şimdi Gareth Bale'de top. Şimdi şu an rakibin atağını izliyoruz. Neymar'la geliyor. Sergio Ramos kademede. Amavi. Evet, şu an Amavi kademede. Bir pas gelsin Amavi'den. Evet. Şu an defans arkasına bir pas. Januzaj. İçeriye doğru veriyor. Rodallega. Evet, şutunu çekti. Kaleci başarılı Rodallega'nın şutunda. Keşke içeriye doğru Firmino boştu arkadaşlar. Keşke oraya verseydik. Bakalım bir gol daha gelir mi kafayla? Bu sefer yine Nacho bir kafa. Evet. Kaleci topu kornere çelmeyi başardı. Bu sefer Firmino ile kullanıyoruz. Nacho yine Nacho. Bu sefer yine top ağlarda arkadaşlar. İkinci golünü atıyor Nacho ve ikisi de kafa vuruşuyla, ikisi de köşe vuruşuyla arkadaşlar. Güzel bir maç oluyor. Ve maçın ilk yarısı bitti. Hemen takım şeyim bakalım bir.
Hemen şöyle oyunun Pepe'yi çıkardık oyundan. Evet, rakip de zaten 3 tane bir değişiklik yaptı. Biz bir tane değişiklik yapabildik. Amavi. Bergues. İleriye doğru Mesut Özil. Mesut Özil. Ver lan. Vur. Arkadaşlar orada bir çok fena bir karambol oldu yani. Of be. Mesut Özil. Şut. Allah Allah. Arkadaşlar rakip şutu çektirmedi. Yani şutu çekecektik. Maalesef rakip şutunu çektirmedi. Aha gol yedik. Gol yedik. Gol yedik. Aha arkadaşlar yine gol yedik bu sefer. Maalesef Erling Haaland attı. Rakip köşe vuruşundan golü attı maalesef. Köşe vuruşlarından geliyor 3 golde. Aa, offside'da kesin bizim oyuncu da. Zaten kaleci de topu aldı. Oblak. İleriye doğru Perin'den bir vuruş geldi. Top Erling Haaland'da. Neymar tekrar gidiyor Neymar. Neymar'dan Perin topu aldı. Kaleci hemen aldı şöyle topu. Evet, ileriye vuruyoruz topu. Alisson Becker. Evet, hemen Amavi ile Januzaj. Firmino gelmedi. Rodallega. Firmino'ya doğru güzel bir pas. Aşağı. Hadi lan hadi lan. Evet, Alisson Becker de top şunda. İleriye doğru vuruyor Januzaj. Koş lan koş lan. Kerata. Lan. Rodallega. Of of. Koş lan Perin. Koş kardeşim koş la. Gol yedik la. Gol yedik la. Gol yedik la. Arkadaşlar maalesef golü atan oyuncumuz Neymar. Yani rakip golü attı. İkinci golünü de attı. 2-0 yeniyorduk. Maalesef geri çevirmeyi başardılar maçı. Firmino.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı bitti maalesef. Maçın adamı Nancho oluyor. İki golünü de köşe vuruşuyla, iki golünü de kafa vuruşuyla attı arkadaşlar. Hemen devam edelim. Bir tane canımız kaldı. Şu ana kadar bir tane maç kazandım ve hemen bir arkadaşlar transfer listesine bakalım. İyi oyuncu var mı? Yani oyuncuların güçleri gitgide azalıyor ve bir de oyuncu transfer etmemiz gerekiyor. Bakalım iyi bir oyuncu, en iyilerden arkadaşlar 700 tane elmas istiyor. Maalesef benim o kadar elmasım yok. Yalnız elmasla alınan oyuncular da çok güzel oyuncular. Maalesef biz elmasımız olmadığı için normal bakacağız ve evet, bir RM, CB, kaleci diyor. Benim şu an en iyi aralarında Bernardeschi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bernardeschi'yi de transfer ettik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bernardeschi'yi de transferimizi yaptık ve tekrar zafer mücadelesine geri dönelim ve maçımıza bu sefer Bernardeschi'yi de koyalım arkadaşlar. Tielemans, şöyle Berghuis diyelim. Bu sefer Bernardeschi transferi gerçekleştirdik. Bir transfer gerçekleştirdik arkadaşlar. Yorumlara transfer yapmamı istemişsiniz ve ben de transfer yaptım. Zaten param oldukça transfer yapmaya da çalışıyorum. Rakibin kadrosu yine çok iyi. Evet, şu an rakip güzel bir pasla biz, pardon çalımla bizi geçmeyi başardı. Gol yedik mi? Yemedik. Kademede Sergio Ramos, hemen Rodrigo. İleriye doğru bir vuralım. Roberto Firmino defans arkasına. Hadi lan, hadi lan, kaleye çıkma lan. Aha, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Of of. Çok tehlikeli pozisyonlara giriyor rakip. Sarı kartı çıkar işte hakem ya. Sen de uğraştırıp duruyorsun bizi. Bakalım bir şöyle hemen pasımızı verelim şuraya. İçeriye doğru bir pas. Rodrigo, Firmino şut. Gol. Arkadaşlar Firmino'yla güzel bir şekilde golümüzü bulduk. Güzel bir organizasyon. Rodrigo'ya verdik. Ardından Firmino içeriye doğru güzel köşeye güzelce bırakmış zaten topu. Şu an 1-0 öndeyiz.
Güzel. Yine bir pasla bizi geçti rakip. Of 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 lan, golü yedik lan. Yani kanattan oraya pas vereceği zaten malum bir şey. Ben de içeriye doğru oyuncularımı hareket ettirdim ama maalesef golü yine de yedik. Pepe, bu Bernardeschi nerede ya? Bernardeschi sahaya çıkamadı zaten. Zaten içeriye doğru pas verecek o da. Lan! Maalesef arkadaşlar Lionel Messi golünü attı. Çok kötü oldu bu. Galiba eleneceğiz arkadaşlar. Firmino, Amavi. Pepe, bu Bernardeschi nerede bu? Ya Allah Allah. Ver içeriye. Ha, Bernardeschi şimdi göründü. Topla da zaten buluşamadı kerata. Hadi lan çık lan çık lan. Ver lan içeriye doğru bir pas. Lan vurun lan biriniz lan vurun lan. Galiba rakip evet taç atışını kullanacak şu an. Çok iyi ataklar üst üste geldi ama maalesef hiçbirinden bir türlü sonucumuzu alamadık. Adam bomboş şimdi golü atacak ya. Evet maalesef topu dışarıya gönderdi rakip. Hemen şöyle Perin'e verelim kerataya. Vur kardeş sen de ileri. Maalesef ilk yarı bitti arkadaşlar. 2-1 yeniliyoruz. Oyuna hemen şöyle bir Mesut Özil'i koyalım bakalım. 2-1 rakipte 2 gol de Tielemans yok pardon Lionel Messi atmış. Sergio Ramos. 7'ye doğru bir pas Rodrigo. Of oğlum biriniz bir kafa vurun ya. Şu bizim oyuncular bir kafa vuramıyor. Lan çok önceki maçta güzel gol atmıştı ama. Arkadaşlar bu arada kanalımda güzel SM21 videolar çekiyorum. İzlemek isteyen olursa izleyebilirler arkadaşlar. Lan gol yedik lan. Maalesef 3. golümüzü de yedik. Arkadaşlar şu an santra yapıyoruz. Şu an evet Alisson. Evet arkadaşlar şu an yenemiyoruz maalesef, rakip yeniliyoruz. Evet şu an atışı kullandık. Güzel bir atış. Rodallega içeriye doğru Bernardeschi. Bir topla buluşamadı kerata Bernardeschi.
Ya vallahi bu adamın da çalımlarına sinir oldum ha. Şimdi gol atacak. Tövbe estağfurullah, adam günah sokturuyor ya. Evet, Rodrigo ile tekrar santrayı kullandık. Yenildik zaten arkadaşlar. Bu saatten sonra bilmiyorum. Bu takımla çevirmemiz zor zaten. Hadi be, hadi be. Hemen şöyle Alisson Becker'le kaleci vuruşumuzu kullandık. Bernardeschi'den bir kafa gelmiyor. Bernardeschi de boşuna mı aldık? Ne yaptık? Direkt gibi duruyor. Başka bir şey yapmıyor zaten. Hiçbir şey yapmadı zaten maça girdiğinden beri. Hadi bari burada bir orta orta aç. Şuna bak. Evet, hadi hadi. Serbest vuruş oldu. Kırmızı kart iyi görmedik. Şu an serbest vuruşu kullanıyoruz. Kullandı, pardon, rakip kullanıyor. Arkadaşlar bu arada kanalımda SM21 videoları var. Tekrar hatırlatayım. Kariyer videoları çekiyorum. Eğer izlemek isteyen olabilirse kanalıma girip izleyebilirler arkadaşlar. Bu arada oynadığınız bir tane futbol oyununun ismini de arkadaşlar yorumlara lütfen yazmayı unutmayın. Oynadığınız sadece bir tane futbol oyununun ismini yazacaksınız arkadaşlar. Yeniliyoruz zaten. Şöyle kalecimizi ileriye doğru vuralım topu. Ve arkadaşlar maç bitti. 2-0, pardon 2-1 yok 4-1'di, yanlış oldu. 4-1 yenildik arkadaşlar. Maçın adamı da 4 golle Lionel Messi oluyor. Şuna baksana oyuncunun güçlerine. Maalesef yenildik. Elendik arkadaşlar. Şöyle göstereyim, zaten maksimum sayıda katıldın diyor. Elendik. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Bernardeschi'yi bir transfer ettik ama Bernardeschi de fazla bir yarar gösteremedi arkadaşlar maçlarda. Fazla da zaten iyi değil güçleri de. Bir tek onu almamız, yani onu almamız gerekiyordu. Başka oyuncu yoktu çünkü. Arkadaşlar bu videomda buraya kadardı. Maalesef zafer mücadelesinden elendik. Başka videolarda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar dediğim gibi ve hoşça kalın.